Çık gel doktoruma, ilaçlar yazdır bana. Hadi gel komutanıma, emirler yağdır bana.
Yüce Zeus. Hala sapım. Hani sen yüceydin. 2020 oldu hala sapım. Şu okundan bana da bir saplasana. <laughs>
Ah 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 be sarışın, yürüdüğün yola beni parke diye döşesinler. Radarına girene 5000 TL ceza yazarlar kız.
Of, kasaya bak be.
Tırda dorse, kadında korse. Ah be kızım, o bel ne öyle ya? Uf. Hayır, o kız insansa sen nesin lan öyle? Ha?
Tamam abi, teşekkür ederim.
Zola bine mezrabım, vızı benda xwenadım. Zola bine mezrabım, vızı delalı xwenadım. Ey bil bende bil bende.
Bu hayatta bir çizgin olacak kardeş. Bu çizgi duruşun kadar dik, sözün kadar doğru, namusun gibi ayakta olsun ki insan olabilesin.
Gel lan buraya.
Hayırdır?
50 kuruş ver lan.
Bak benim dayım mafya, eniştem polis ha.
O zaman eniştene söyle dayını yakalasın.
Seven insan verecek. Yatakta verecek, banyoda verecek, tuvalette verecek, odada verecek, hatta balkonda bile verecek. Ne olursa olsun o mesaja cevap verecek. Konu kapanmıştır. Dağılın.